Üniversite sınav sonuçlarının açıklanmasından sonra öğrenciler ve aileler barınma imkanlarını araştırmaya başladı. Gençlik ve Spor Bakanlığı da fahiş kiralar nedeniyle yurtlara talep artacağını hesaplayarak yurt ve yatak sayısını çoğaltmak için hemşeri derneklerine ait yurtlar dahil birçok özel yurdu sisteme katmaya hazırlık yapıyor. Fahiş kiralara karşı alternatif önlemler geliştiren hükümet, üniversite öğrencilerinin yüksek kiralar nedeniyle ev yerine yurtlara yönelme ihtimaline karşı da hazırlık içinde. Hedef başvurularda yurtlara yerleştirme oranında çıtayı yükseltmek. Öğrenciler açıklanan YKS sonuçları sonrasında üniversite tercihlerine hazırlanırken Gençlik ve Spor Bakanlığı da yurtlarda yeni eğitim öğretim yılını planlıyor. Bakanlık geçen yıl yurtlara başvuran 100 öğrenciden 97'sini KYK yurtlarına yerleştirmişti. İstanbul ve İzmir'de ise başvuruda bulunan bütün öğrenciler KYK yurtlarına girmişti. Geçen yıl 415.305 genç başvuruda bulunurken bu yıl bu rakamın daha fazla olması bekleniyor. Bu nedenle bakanlık da artan kiralara paralel oluşturabilecek talebi de dikkate alarak hazırlıklarına şimdiden başladı. Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde yeni yurt inşaatları sürerken yurt kapasitesinin kiralama binalarla takviye edilmesi, özel yurt kapasitelerinin işbirlikleriyle değerlendirilmesi, hemşeri dernekleri, vakıflar ve dernekler gibi sivil toplum örgütleri bünyesinde bulunan yurtlarla ilgili işbirliği yapılması gündemde seçenekler arasında bulunuyor.